iyziship sisteminden bahsedelim. Şimdi bir gönderi oluşturuyoruz. Burada önümüze ölçüler, sorular geliyor. Mesela burada en çok <laughs> tepki çeken soru <laughs> kap nedir?
Evet. <laughs> Kap nedir? Evet. Kap nedir? Bizim için de çok jargon bir konu oldu. Yani e, gerçekten kap adı üstünde aslında biz lojistik camiasında kullandığımız terimde çok önemli iki terim vardır. Kap ve ölçüler. Yani aslında o gönderi kaç adet koliden oluşuyor ve bu kolilerin ölçüleri nedir diye sorarız. E, fakat tabii ki e, ihracat, e-ticaret yapan arkadaşlar tabii ki bu uluslararası nakliye ve ihracat konularına çok haiz olmadıkları için bunu biraz yadırgamış olabilirler. Doğru.
Evet.
E, kap aslında Türkçemizde de var. Kap kaçak. Yani e, bu e, kaç tane paketten bahsediyoruz, bu ana kaptan bahsediyoruz. Hep her defasında kap diyorum farkındaysanız.
Evet.
Çünkü hep kullandığımız şey bu. Yani bir e, e, bir üye e, eğer bir tane de sipariş olsa, beş tane de sipariş olsa bunların hepsini bir poşetin içerisine ya da bir kolinin içerisine koyuyorsa bu bir kaptır. Ama aynı müşteriye, örneğin mobilya müşterileri gönderiyor. E, masanın tablasını bir paket yapıyor. Ayaklarını da ikinci paket yapıyor. Dolayısıyla bu iki kap oluyor.
Evet. Aynı yere gidecek fakat iki paket oluyor.
E, tabii aynı yere gidecek. Biz aslında şunu soruyoruz. Aynı yere gidecek kaç tane paketiniz var demek istiyoruz kap sayısı sorarken.
Bunu da artık hani <laughs> soruyu soran arkadaşlara direkt yollarız video olarak, çünkü her gün geliyor bu soru, her gün.